Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını analiziyle karşınızdayım. Yalı Çapkın'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Diğer ise Ferit ve Seyran'a zarar verecek mi biliyorsunuz. Ferit Diyar'dan ayrılacak ve diğer karakteri Ferit ve Seyran'a zarar verir mi soruları sizlerden çokça geliyor. Aynı zamanda reyting konuları. Dizinin reytingleri sezon başında başladığından beri biliyorsunuz. Ferit ve Seyran ayrı olduğu süreçte tabii ki de arkadaşlar reytinglerde düşüş yaşandı. Ama dizimizin senaristi artık bu durumu daha fazla uzatmayacak ve Seyran ve Ferit'i tekrardan kavuşturacak. Ferit diğer karakteriyle evlenmek üzereydi ve diğerden ayrılacak ve tabii ki de diğer karakteri saplantılı bir aşık haline dönecek ve Ferit'in peşini bırakmayacak. Efsane bir hafta bizleri bekliyor olacak. Mutlaka bu haftaki bölümü kaçırmayın. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.